Onun için kira, hele hele emekliler, görüyorsunuz emeklilerin halini. Aç, insanlar aç geziyor. Ama TÜİK'e bakarsan, güllük gülistanlık. Onun için onların ne diyeyim, Allah yolunda gelsin. Ona kadar düşük gösterirse hükümet insanlara o kadar çok pembe şey gösteriyor, yaşam gösteriyor. Onun için aa bak şey düşmüş, şeyin şeftalinin bir tanesi, bir tane şeftali 45 lira. Dün tarttırdım ben, bir tane, tek bir tane. Sen doğmadan önce 5 kilo şeftali 10 lira, 10 veya 5 liraydı. Ama şimdi bir tane şeftali 45 lira. Vatandaş şeftali dahi, şeftali bırak kayısı. Kayısıyı bırak, kirazın 8 tanesi 80 lira. Onun için TÜİK ne derse desin yalan. Şimdi TÜİK %0 da gösterse zaten verecekleri zam bellidir, beyninde oluşmuştur. %150 de gösterse vereceği şey belli. Yani beyninde oluşmuş. Onun dışında TÜİK şunu demiş, bu, her şey meydanda ya, her şey. İnsanlar cebinde, bakma ben ticaret yapıyorum. Ben ekonomik olarak da iyiyim yani. Evimde var, maaşım da var, ticaret de yapıyorum. Ama ben karşı çıkıyorum. İnsanlar geçinemiyor aç diye. Aç olan cebindeki 10 lirası olmayan kişi gidiyor. O çok güzel ya. Biz siyaset çok sevmem de biz reisimizi. Vay reisiniz başınızı yesin. Yani ne diyeyim, TÜİK yalan makinesi. Kurulmuş bir Kızılay'da yalan makinesi devam edip gidiyor.
Ya konut fiyatı etkiliyor tabii. Şu anda insanlar hiçbir şey alamıyorlar. Eskiden mesela 100 bin TL ev alıyordu. Şu anda 3 trilyon 4 trilyon lira. Bir evin fiyatı maliyeti en fazla mesela 1,5-2 trilyon lira. Bunlar 5 milyon 6 trilyon lira evde. Bu kadar yazık günah yani. İnsanlar eskiden ev alabiliyordu ama şimdi hiç kimse alamıyor. Var mı alan var mı yani? Hiç kimse alamıyor. İnsanlar bak ha görüyorsun bak olursa bakın hiçbir şey yok yani. Yandan simidi zor alıyor burada, anladın mı yani? Evi nasıl alacağız? 20 sene çalış çalış ev yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Anladın mı ya? Hiçbir şey yok yani. Gerçekten bunları takip etmesi gerekiyor. Müteahhitler bunlar çok pahalı veriyorlar. Devlet bunları önlem alması gerekiyor. Markete gidin bakın. 10 liralık şey olmuş 100 lira falan. Bu nasıl olacak? Böyle bir şey var mı yani? Yok yani, hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey. Market her gün zam, her gün zam. Burada bak yumurta 100 liraydı, okullar açıldı 150 liraya verdiler yumurtalara. Gerçekten 150 lira verdi. Başka yerde 200 lira, orada 150 lira. Çok pahalı. Gerçekten hiç önlem almıyorlar yani.
Zengine fakra ne var?
Fakir gitsin iyice aşağı diyor, zengin çıksın diyor.
Emekliyim ben. Gıdada daha çok artıyor. Onu düşünüyorum yani. Konut fiyatları hani o kadar bir alan fazla olmuyor ama gıda mecbur alındığı için onunla daha fazla etkileniyor insanlar.
Hangisi emekliye hesap ediyor? Hangisi emekliye hesap ediyor? Bir söyleyin bana. Herkes haklı çağırıyor. Emekliyi kim soruyor? O mu bir soran? Emekliyi unuttular, emekliyi unuttular. Kurban olduğum Allah'ım onlar da bunları gösterecek.
Vallahi konut değil de bu ev kiraları biraz düşse millet rahatlanır. Çünkü herkes zor durumda. Aldığı AsgariÜcret. Yani AsgariÜcretle ev mi versin, çocuğum mu okusun, yola mı gitsin? İşsizim. %100 kalp hastasıyım. Yani %100 raporum var. Emeklilik için başvurdum. 7 aydır emekliliğim gelmedi. Ha ben de zordayım. Çocuğum var, okutuyorum. Çalışamıyorum. Şu anda çaresizim.
Efendim herkesi etkiliyor. Çok çok pahalı. Her şey pahalı. Yani bende sıkıntı yok da ben vatandaşa üzülüyorum yani. Hak etmiyor bu vatandaş yani. Ve zamanında vergisini vermiş. Alıyorsunuz da daha alıyorsunuz da. Niçin öyle oluyor ki? Ama onlara göre bir şey yok tabii. Kendi kafalarına göre indiriyorlar, çıkarıyorlar ya. Hepsi onlar düzenbaz ya.
Ha yok, şu anda zaten emekli 60 bin lira verse bile az yani. 60 bin lira vermesi mümkün değil de verse bile yetmiyor ki zaten. Ben yeni mahallede oturuyorum. 35 bin lira kirası var sadece. Yani neyin tartışacaksın ki, bunu tartışacak bir durum yok yani. İnşallah bir çözüm yolu bulurlar inşallah yani.
Al 7 tane kantin simidi 100 lira, 7 tanesi 100 lira, kantin simidi 100 tane 100 lira. Al 7 tanesi 100 lira.